Arkadaşlar selamlar. Bugün yine Turgutcuğumla beraber turnadayız. Ama bugün kendimize bir değişiklik yaptık. <laughs> LRF ile avlanacağız. Spin'i bıraktık arkadaşlar. LRF ile Spin'i bırakmadık.
Spin'i bırakmadık. Sadece LRF ile geldik bu sefer.
Ha, LRF ile geldik. Spin'i bırakmadık arkadaşlar.
<laughs>
Yanlış anlaşılma olmasın. <laughs>
Spin bırakılır mı abi?
LRF ile çok güzel bir av yapacağız arkadaşlar. Su çok güzel, hava çok güzel, kapalı, rüzgar yok, yağmur yok. Her şey 10 numara. Bakalım bugün bizlere neler denk gelecek. Sahtelerimiz yine arkadaşlar Hanfish'in sahtelerini kullanacağız. Az sonra size göstereceğim o sahteleri de. Bütün şartlar bizim için güzel. Biz de çok hevesliyiz bugün, bomba gibiyiz. Turgut'cum geçenki avdan sonra biraz hastalandı ama şu an iyi.
Evet. İyileşiyoruz.
Turnanın kokusunu alınca böyle bir adama enerji geliyor.
<laughs>
<laughs> Bizlere rastgele arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Alttan da bir abone olursun. Hadi bakalım. Rastgele. Evet arkadaşlar, kullanacağımız rapala Hanfish'in benekli turuncu. Turuncu yanak. Burası UV'li arkadaşlar. Derin zaten suyumuz. O yüzden yine batan sahte kullanacağız. Bugün bu modelini deniyoruz. Yine çelik telimiz Okuma'nın 0.16 ipi. Okuma Ceymar 25'lik makinesi var arkadaşlar. Vilinaş LRF kamışı 2.25 3.10 gram atarlı. Evet. LRF ile birazcık işimiz zor. Ama biz imkansızları deniyoruz arkadaşlar. Hadi rastgele. Aldım. Yapıştırdım. Nasıl kafa atıyor? Oy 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 oy.
İyi mi?
He?
İyi mi?
Çok büyük balık değil ya. Ama güzel. İyi balık.
Vay.
Yine ambarladı. Gelmiyor. Artık bizimsin. <laughs>
Aman abi kamışını kırmayalım.
Artık bizimsin bebeğim. Ay maşallah. Evet arkadaşlar. Güzel bir balık aldık. Yaklaşık şöyle göstereyim size.
55.
Yaklaşık bayağı yaklaşık güzel.
55.
<laughs>
55-60 arası.
Aldım.
Geliyor.
Ha?
Geliyor geliyor.
İyi mi?
Güzele benziyor lan. Gezdiriyor. Hadi bakayım Yasin. Salla göbeği. Oo, nasıl basıyor? Ama ucundan tutuyor. Öf. Hemen şey yapman lazım.
Hamfish mi be?
Fena. <laughs> Ha?
Kepçeyi mi gördü o? Kepçeyi mi gördü o?
Aynen. <laughs>
Yok.
Hoppa. <laughs> Bu da güzel balık. Bu da güzel balık kardeşim. <laughs> Günün ikinci balığı.
<laughs>
Bu da çok güzel. Şöyle göstereyim hatta. 55-60 arası güzel balıkta. Devam ediyoruz. Rastgele. Aldım.
Bak mı?
Küçük gibi. Çok da ufak değil ama birazcık yaşama şansı verelim.
Hamfish affetmiyor.
Affetmedi yine. Hoppa. Aa, bu da güzel balık. Yaklaşık 45 santim bir balık. İki tane yemlik balığımızı aldık. Normalde balık almayacaktık. Kıyıda bir abim var. O istedi balık. Ona iki balık aldık. Gerisini salacağız. Bunu da şöyle salalım hemen. Hadi bakalım. Hop. Büyü de gel tosunum. Aha aldım. Hey, aldım lan, gelir. Turgut'cum. Çek beni baba.
Anam.
Al. Ön kamerayı al. Oy yavrum benim be. Çek çek balığı çek. Çek çek balığı çek. Ay yavrum, ay yavrum. Kaç lan hadi. Hadi kaç lan. <laughs> Hadi kaç. İzin verdim. Hemen
Ucundaymış lan.
kepçe şov.
Oy maşallah be.
Turkman diyor ki benim adıma saldı. Turkman helal olsun.
Evet arkadaşlar bu Halil abinin adına gidiyor. <laughs> Evet salıyoruz. Hop. Bay bay. Rastgele.
Hadi.
Aha. Nasıl?
Sonunda bu.
İyi mi?
Güzel.
Oo. Güzel balık Turgut. Ver baba kalamayı. Senin pensene var ya. <laughs> Pense de gidiyor. Gerçi şeye bağlı da. Aç hadi. Hadi baba yapıştır. Oba. <laughs> Turgut'cuğum. Tebrikler kardeşim.
Evet, günün ilk balığı <laughs> benim için.
<laughs> Evet. Uy. Çok güzel balık ama. Arkadaşlar. Efso. Al kardeşim.
Sal yo yo sal.
Al kardeşim.
Kamerayı çekiyorsun abi, sal sal, sıkıntı yok.
Ya bırak kamera, elini kirletmeyeceksin değil mi?
<laughs>
Çakal. <laughs> Evet arkadaşlar 10 numara. 5 yıldız. Bunu da suya iade edelim. Gitsin bakalım hadi. Hop. Oy. <laughs> Islandım hep. Rastgele.
Bir daha açarız, gel. Gel. Ha balık geldi.
Aldım.
Hadi kapatayım, hadi bay bay. Bak bu.
Ha?
Bak bu.
Küçük.
Aksiyonlara bak.
Aksiyon aksiyon.
Hep lan o. Ha.
Yok yok, kepçeye gerek yok.
Eline takar.
Bak bunu giriple alacağım ha. Az var az var. Az var. Evet. Sahtemizi şöyle suya bırakalım. Bunu da şöyle suya. Hadi bakalım rastgele. Aldın mı? Oo, iyiye benziyor kanki.
Yok.
He?
Çok da değil ya.
Oo, kalama alıyor. Hayırdır? <laughs> He? Fena değil gibi. Aksi ama. Az mı az mı az.
Oho! <laughs> İşte bu.
<laughs> Aksi lanet. <laughs> Evet arkadaşlar. Al kanki. Senin olsun. <laughs> Oltanı yatır. Aldım. Yapıştırdım. Bıraktı. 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 Tüh.
Aldın mı?
Aldım.
Ha?
Aldım aldım. Hoppa.
Uy.
Hoppa. <laughs> Güzel poz verdi. Çok büyük değil ama güzel balık. Alma alma. Kepçeye gerek yok. Çıkacak zaten. Hadi oğlum.
Evet. Çıkmayabilir abi.
Nereye gidiyorsun? Manyak. Hoppa. Rastgele.
Aha.
Oo. Yavaş yavaş. Ver baba aksiyonu. Ver baba aksiyonu. İri mi? Oo. Oo. Vala bak vala. Oba. Hoppa. Turgut Reis yapıştırdı. Kepçe çıkmıyordu. Bir hareket. Vay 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 vay.
Zıpla etti bize.
Vay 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 vay.
<laughs>
Hoppa. Allah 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 Allah. Turgut'cum yapıştırdın.
Eşbiliriz.
Giriş sende babuş. Hadi bakalım rastgele. Almışım ya lan. Anam. Oo.
Oo.
Oo. Güzel boy.
Balık da anlamadı aldığını. <laughs>
Güzel boy.
Wow.
Yine şeyde ama. Ağzının ucunda duruyor.
Ucunda mı?
<laughs> Hoppa. Ha, bak. <laughs> Arkadaşlar bakın kepçeledik.
Biz. <laughs>
Kepçeden sonra balık çıktı. İşte nasip böyle bir şey. Evet arkadaşlar. Yine şöyle göstereyim. 55'lik güzel bir balık. 10 numara. Turgutcuğum tuttu bunu. <laughs> Hadi rastgele. Geliyor mu?
Aha.
Oho, nasıl baba?
O benim adım ki nasıl bir şey? Güzel kafa atıyor ama.
İyi burayı. Oo, oo.
Ne geliyor be abi?
Oo, oo. Turgut.
Bu ne?
Ne o?
<laughs> Bu ne?
Turgut? Ne o oğlum? Ha? Ne geliyor? Ne tuttun?
Canavar.
He?
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Bir küçük dedik, küçük müçük dedik, bir şey dedik. Büyük lazım dedik. Yine orta boy geldi.
Yoksa
<laughs>
<laughs>
Getir Turgut'um. Hadi koçum benim be. Al.
çok ilginç ya. Sabah hızlı aksiyona vurdu. Ha, şimdi çok yavaş aksiyona vurdu.
Şimdi hava ısınınca baba ne oluyor? Balık tabii bir böyle kahvaltı yapmış bir mallaşıyor tabii.
<laughs> Klasik turna.
<laughs> Aynen. Ama ağır ha. Biraz daha iri bir turna. Heh. Evet. Birazcık şey genişlemiş.
Güzel bak ya.
Güzel güzel. Hadi bakalım rastgele. Evet arkadaşlar. Turgut'un yakaladığı güzel 55-60'lık bir balık. Bunu suya iade edelim kardeş.
Evet.
Kimin adına gelsin?
Kimin adına? Sen söyle istersen.
Tüm turna severler adına gelsin.
Evet.
Hadi bakalım yapıştır.
<laughs>
Hoppa. Rastgele kardeş. Çatapat yapacağız onu. Aldım.
İyi mi?
Güzel gibi.
Geliyor.
Geliyor gelmekte olan.
Maşallah fishing.
Maşallah fishing.
<laughs>
Pataküte fishing. Yok çok büyük değil de. Salınmalık yani. Pataküte fishing. Oha nasıl yutmuş lan şeyi, sahteyi. Haydi. İşte bak en sevmediğim iş bu. Neden? Alma alma onu. Gerek yok. Ağzı açık zaten.
En kötüsü.
Yani bunu arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz. İçine kadar yutmuş. Şimdi bunu nasıl çıkartacağız? Yani buna diş operasyonu lazım. Buna bilmiyorum, bakacağız. Bunu bir halledeyim de döneceğim. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu balığımızı çıkardık. Sağlıklı bir şekilde yuvasına döndü. Hadi bakalım rastgele.
Allah.
Aha aldım. Vallahi aldım. <laughs> Vallahi aldım.
Sırtı yaparak.
Oo, güzel balık ha. Sırtıyla. <laughs>
Ciddi ciddi vurdu mu?
Vurdu vurdu geliyor.
Ha?
Gelmiyor hatta. İri balık ha. Kepçeyi hazırla. <laughs> Baba kafa atıyor. Güzel balık. Arkadaşlar sırtı yapıyorduk yavaş yavaş. <laughs> Balık gelmiyor.
<laughs> Hoppa! <laughs> Sırtıyla. <laughs> Sırtıyla yapıştırırım lan. Bize her türlü bak.
İnanılmaz.
Bu işleri öğren Turgut.
Çok güzel balık.
Bu işleri öğreneceksin baba. Umutların bittiği yerde Ahmet Çalışır gelir. Evet. Kardeşim. Tamam sakin kardeşim. Bala bala. Bala bak bala bala. Sanki hiç tutmadı ya. Evet arkadaşlar. Çok 10 numara. Fatality bir balık. Çok güzel aksiyon yaşattı bize. Torpidoyu yuvasına gönderiyoruz. Hadi bakayım torpido. Ay yavrum benim be. Ay yavrum benim be. Ne balık aldım. <laughs> Hadi rastgele. Bugünkü avımızın sonuna geldik. Çok verimli, çok keyif aldığımız bir avdı. Yaklaşık 12 tane falan balık aldık. 4 tane alıkoyduk. Onları da zaten teslim edeceğiz. Hemen kıyıda sevdiğim bir abim var demiştim videonun başında. Geri hepsini saldık. Turgut'la beraber keyifliydi Turgut. Ne düşünüyorsun?
Çok keyifliydi bugün. Hava güzeldi. Ondan sonra <laughs> aksiyon güzeldi.
Allah belasını versin belki. <laughs> LRF ile çok keyifli oldu.
LRF evet. Tavsiye ederiz. Turna için kesinlikle tavsiye ederiz.
Tavsiye ederiz. Evet arkadaşlar, bugünkü av raporlarımız böyle. Hemen size şuradan balıkları da göstereyim. Şöyle 4 adet balığımız var. Hepsi 50 santim üstü. Yine 55-60'lık tutmuştuk 2-3 tane daha. Onları da geri saldık. Yaşasın hayvanlar. Aslında hiç almayacaktık ama yapacak bir şey yok. Sezonun zaten bitmesine de çok az bir vakit kaldı. Bir iki av daha yaparız böyle yakala bırak. Daha sonrasında zaten başka balıklara koşturacağız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.